Herkese merhaba arkadaşlar ve yeni videomdan selamlar. Bugün arkadaşlar sizlere otomatik sera veya otomatik tarla farmını göstereceğim arkadaşlar nasıl yapıldığını. Burada sınırsız bir şekilde buğday olsun, pancar olsun, ne bileyim havuç olsun arkadaşlar. Bunları sınırsız bir şekilde ve otomatik bir şekilde üretebileceksiniz. Siz hiç elinizi bile dokunmadan, yani ekim yapmadan yapacaksınız. Bunu köylülerle sağlayacağız arkadaşlar. Size arkadaşlar bu tarlaları ya da seraları yapmak için dokuza dokuzluk bir alan öneririm. Çünkü su dörde dört olarak yayılıyor. dört bir tarafa dört bir tarafa olarak. Köylünün de en iyi verimli olarak hasat ettiği blok sayısı beş. Ben bunu dört yapıyorum. Hem daha verimli oluyor hem de suya yayılıyor arkadaşlar. Yer bozulmuyor. İki türlü oluyor arkadaşlar. Hem pancar ve buğdaya hem de havuç ve şeye ayrı bir sistem yapıyoruz. Önce arkadaşlar size ben hmm, hangisini göstersem buğday göstereyim arkadaşlar önce. Buğday da arkadaşlar güçlendir, her yere raylı bir sistem döşüyoruz. Hunili vagon her bütün olanları alacak. Ben döşeyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buranın altını full raylarla döşedim ve hunileri yerleştirdim arkadaşlar. Bu hunilerin şu redstone blokların yanında olmamasına dikkat edin. Çünkü redstone bunları kilitliyor arkadaşlar. Ve içinden malzeme geçirmiyor. Bu hunileri neden koyduk arkadaşlar? Buraya bunu koyacağız arkadaşlar. Bunun üstüne toprak koyacağız. Toprağın üstündeki bütün her şeyi bu alacak. Buradan da böyle her yere dolanıp gelecek arkadaşlar. Buradan huniye boşaltacak. Huniye boşalttık mı arkadaşlar, onlar da şeye gidecek. İsmi neydi onun? Şuna. Sandığa, aynen. Şimdi arkadaşlar bunun üstünü toprakla kapatalım, kapatacağız önce. Ben kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, toprakla kaplat, kaplayıp geldim. Arkadaşlar normalde buraya su koymamız gerekiyor ama su koyduk mu aşağıya gider. Bunun da bir yolu var. Çözümü var. Çok çok kolay. Suyumuzu alalım. Ee, merdiven merdiven burada. İstediğiniz bir merdiven olur arkadaşlar. Hiçbir yeri fark etmez. Ben ladin alayım. Toprağı da yok, kuyu meşeymiş. Ha, neyse. Arkadaşlar böyle suyu koyduk mu altına hiçbir şekilde bakın su gitmiyor. Aşağıyı hep bozduk. Aferin bana ya.
Normalde arkadaşlar su gidince böyle oluyor. Su nereden kaçtı? Arkadaşlar ben düzeltip. Evet arkadaşlar düzeltip geldim. Küçük bir aksilik oldu maalesef. Şimdi arkadaşlar yaptık biz burayı. Her yeri çapalamak lazım. Çapalayalım. Hunili vagonu daha koymadım arkadaşlar. Onu koymadan önce bir işimiz daha var. Onu yaptıktan sonra Hunili vagonu koymamız gerekiyor. Evet arkadaşlar çapaladık. Şimdi benim de cam olacaktı. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu camlarla sera biçimini vereceğiz. Yani arkadaşlar köylünün içeriden çıkmaması daha önemli. Çıkarsa bazen geri gelmiyor. Bazen zombiler falan öldürebiliyor. Onun için içerisinin hem aydınlık hem de böyle zombinin girip ya da çıkamayacağı bir şekilde olması arkadaşlar daha güvenli olur farmın açısından. Arkadaşlar bu farmın en zor kısmı zaten survival modda oynuyorsanız o zombiyi getirmek buraya. Ama ne zombisi, köylüyü. Kafam karıştı. Buraya arkadaşlar ben iki blok çekiyorum şu an, zombi giremez ama böyle güzel build olsun derseniz sera biçiminde de yapabilirsiniz böyle üçgenimsi, yani buradan bir blok çıkartarak böyle falan yapabilirsiniz. Bunların çözümleri var arkadaşlar. Ama ben şu an videoda olduğum için ikişer blok yapıyorum, yeter. Arkadaşlar survival serinizde oynuyorsanız size şey tavsiye ederim. Köylüyü zombi köylüden çevirip geri şey yapın. Bu farmı öyle yapın. Çünkü arkadaşlar köylünün envanterinde hiçbir blok, yani hiçbir şey olmaması lazım. Köylünün sekiz envanteri var arkadaşlar. Dur şunu koymadım. Algıla. Ay, yatağı yok, pardon. Pardon arkadaşlar, yatağı olmayınca da algılamıyor, unuttum bunu.
Bir yatak hemen. Şimdi algıladım mı? Kır koy. Gün batımı mı? Değil. Her zaman gündüz. Evet arkadaşlar, algıladım. Şimdi ben normal game mode'dan koyduğum için arkadaşlar envanterinde hiçbir şey yoktur bu. Ama survival serilerinizde arkadaşlar size yani zombi köylüden çevirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar buraya biz ne farmı yapacağız şimdi? Buğday farmı olsun burası. Buna dört stek buğday tohumu atacağız. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra arkadaşlar dört stek de pancar, yani ekilemeyen bir şey olsun. Buğday olursa buğdayı arkadaşlar envanterine alıyor. Ve yeni gelen buğdayları da alıyor. bir, iki, üç, dört. Şimdi hepsini alsın arkadaşlar. Biraz uzaklaşalım. Bazen almıyor. Ya da bir stek fazla mı attım? Hiçbirini almamış. Neden? Al, ekmen lazım bunları. Geri dönüştürüyor yani. Aldı sanırım. Yok, ben almışım. Arkadaşlar ben bunun envanterine verip geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini verdim ve zaten gördüğünüz gibi ekmeye başladı. Arkadaşlar Hunili vagonu koyarsanız bunu vermeden önce Hunili vagon onların hepsini alacağı için şey sıkıntı yaşarsınız. Buradan da arkadaşlar Hunili vagonu koyalım. Neyse buradan gitmez bu. Redstone şuradaydı sanırım. Aynen. Şimdi arkadaşlar bu farm böyle çalışır. Bu böyle eker, büyüyünce bir geri toplar arkadaşlar, hasat eder. Biz diğer farmımıza geçelim. Bu da arkadaşlar kabak falan. Yok ne kabağı, pardon. Bu patates, havuç, başka ne vardı? Patates, havuç, başka da yok zaten arkadaşlar. Patates ve havuç için. Arkadaşlar pancar yapmak istiyorsanız da envanterine dört stek pancar tohumu, dört stek de buğday atın. Direkt buğday. Çünkü stek yemesin onları. Ben yine arkadaşlar altını bu sefer şey sistemiyle döşemiyoruz. Ben bunun üç blok yanlış yapmışım aslında. Burası olmayacak arkadaşlar. Ben düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Aslında bunun böyle her yerinin açılmasına da gerek yok arkadaşlar. Buna sadece bir huni sistemi yapacağız. Onu da arkadaşlar ben genelde en köşeye tercih ediyorum.
Burada nereye baksın? Şöyle baksın. Durun. Durun arkadaşlar. Ben buraya bir toprak şey yapayım. Kafam karıştı. Evet arkadaşlar, yaptım. Çapaladım, geldim. Arkadaşlar bunu yerleştirdiniz. Sonra buraya da arkadaşlar böyle bir sistem yapmanız lazım. Bir huni, bir huni de üstte. Buraya da bir tane tuzak kapısı. Buradan köylü buna envanterindeki patates ya da havucu paylaşmak isteyecek arkadaşlar, atacak. Biz de huni ile bunları çekeceğiz. Bu sayede arkadaşlar bu sistemimiz çok güzel bir şekilde çalışacak. Bunun envanterine arkadaşlar sekiz stek havuç ya da patates ne ekmek istiyorsanız. sekiz stek yoksa arkadaşlar dört beş olsun yani en az. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın arkadaşlar aldı, hemen ekmeye başladı. Bana mı geldi biraz? Yok. Bakın arkadaşlar hepsini aldı, ekmeye başladı. Şuradan da dur şunun şeyini bağlayalım. Ne burada mı? Aynen. Sandık. Arkadaşlar ben yarım saat A F K bırakıyorum. Hem bunlar böyle has, hasat etsin hem de diksinler arkadaşlar. Ne kadar verimi var görelim hep beraber. Yarım saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Tam yarım saat olmadı ama yirmi beş yirmi altı dakika oldu. En sonunda sabredemedim. A F K'yı nasıl bıraktım diye sorarsanız arkadaşlar, onu telefonunuzun ya da tabletinizin güç tuşu var ya, hani ekranı kapatma tuşu. Oyun açıkken arkadaşlar aynen bu şekildeyken basarsanız ona arkadaşlar, oyuna hala bir saat gibi, bir saat ya da bir buçuk saat falan açık bırakıyor yani. Oyun hala devam ediyor böyle. Köylüler çalışmaya devam ediyor. Bu koyunlar burada hareket etmeye falan devam ediyor. İşte işlevleri devam ediyor arkadaşlar. Böyle yarım saat arayla falan giriş yaparsanız daha iyi olur. Ben genelde çok sık girdim arkadaşlar. Bir aksilik falan olursa gözlemleyeyim diye. O sırada burada arkadaşlar deniz kaplumbağası falan buldum, çiftleştirdim. Arkadaşlar bir, bir hata yapmışım, onu da göstereyim size. Neyse bozulsun.
Şunu arkadaşlar şunun üstüne koymuştum. Bu, bu burada olunca bu köylüyü göremiyordu. Bunu, bunu kapalı olarak varsayıp göremiyordu bu. Onun için ilk baş şey atamıyordu. Bir beş dakika falan şey atamadı buna patates. Bunu buraya koyunca arkadaşlar hem bu köylü yerinden çıkamadı. Buraya koymaya da gerek yok şuraya koyduğum için arkadaşlar. Hem de o köylüyü görüp patatesi atabildim. Normal yirmi beş dakika gibi bir sürede arkadaşlar verimi yedi stek artı kırk yedi tane. beş dakikası falan da bunun eksik yani. yirmi dakika, yirmi iki dakika falan. Bu da arkadaşlar çok hiç çalışmıyor nedense ama çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Almadı bu. Bunu gelecek buradan şey alacak. Hunili vagon gördüğünüz arkadaşlar canlı canlı. Bu da at bir buçuk stek yani. Bak bu şu an arkadaşlar buna at, attı büyük ihtimalle. Dur şuradan görürüz. Aynen arkadaşlar altmış kırk yedi idi. Geliyorlar arkadaşlar, çalışıyorlar. Ondan sonra bir hasat ediyorlar. Ondan sonra götürüp paylaşıyorlar. Köylülerdeki mantık bu. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.